Evet kıymetli takipçilerimiz, ben Doktor Karbeyazı. Sizlere yine bir e, video çekiyorum. Böyle sizin çok yaklaştır şuralara, bak şuralara yaklaştır. Şöyle al. Sizlere böyle sizin şikayette bulunduğunuz halılardaki çıkan sarı su. Neden sarı su çıkar? Tekrar onu bak şuralara da göster. Buraları hep göster. Neden olduğunu size anlatıyorum. Bak şimdi bu halıya inanın hiç ne deterjan döktüm ne de bir şey. Üstüne iki sefer su verdim, altına da su verdim, gene bu sarı sudan kurtaramadım. Bakın şimdi, sebep şu: halı yıkamacı veya evde yıkayan e, bunu e, çok iyi olsun diye çok deterjan döküyor. E, sonradan bunu durulamasını iyi yapmıyor. Durulamasını iyi yapmadığı için içerisinde kalan deterjan, bir de sodyum hidroksiti yüksekse, ucuz bir deterjansa bu kaçınılmaz hale geliyor. Bunu inan ki en az üç sefer yıkasam gene bu sarı sudan kurtaramayacağız. Çünkü bir sefer içerisine geçmiş bunu. Bakın buna hiç ilaç attığım yok. Deterjan döktüğüm yok. Bakın şimdi köpürmesine bakın. Bak yaklaştır. Bak bak yaklaştır. Şu köpüğe bakar mısınız? Vallahi bir, bir kilo şey yani bir deterjan dahi döktüğüm yok. Üstünü de iki sefer geçtim. Temizledim. Suyla ne sarı sudan kurtarabildim ne köpükten bakın. Onun için Doktor Karbeyazı ne diyor? Halı az su ile yıkanmalı, bol su ile durulanmalı. Bak, şu köpüğe bakın, bak. Bak. Çıkan sarı suya bakın. Git aşağıdan çek bak şimdi çıkacak. Aşağıyı çek bakın. Arda. Bak. Tut sen burayı, tut çek. Bunun tek sebebi içerisinde iyi durulanmadığı için kalan deterjan, bak şu suya bak, yaklaştır bak şu suya bak. Bak bak bak. Git şimdi aşağısını çek bakın, git aşağıyı çek. Bunun zararı ne oluyor biliyor musun? Bunun zararı sizlere evde bunu süpürürken boğazınıza toz olarak geri geliyor. Çocuğunuza, size. Bakın. Şu çıkan suyu göster bak. Sarı. Görüyor musun? Onun için ne yapmak lazım? Halıyı iyi durulamak lazım. Bak her taraf sarı su. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.